Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Rahile Küçükçekir. Mesleğimde 6. yılım. 6 yıldır aktif bir şekilde Fen Bilgisi Öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Ve çok severek
yapıyorum. Siz sevgili çocukları çok seviyorum. Ülkemizde yaşanan sıkıntılardan kaynaklı olarak şu an hiç kimse evlerinden çıkamıyor. Kısıtlı bir şekilde dışarıya
çıkma imkanı sağlanıyor. Onun dışında
herkes evlerde olmak zorunda ve hep söyleriz, sağlık her zaman çok daha önemlidir. Önce sağlık, sonrasında her şey gelir
zaten. Bundan kaynaklı olarak
siz öğrencilerimiz okullara gidemiyorsunuz.
Bu hiçbir zaman
dezavantaj değildir. Bunu avantaja çevirmekte Bu anlamda biz de bu platformda size destek vermeye çalışacağız.
fayda vardır.
Fen noktasında çekmemiz gereken daha yoğun videolarla ne yapacağız? Sizi destekleyeceğiz. Siz de buradan bu videoları izleyerek derslerinizden geri kalmayacaksınız. Daha sağlam, daha aktif bir şekilde yolumuza devam edeceğiz inşallah. Sizinle
görüşmek çok güzeldi.
Sizinle tanışmak çok güzeldi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.